Edebiliyor. Ya da gün içinde iyisiniz, eve geliyorsunuz, bir sıkıntı çıkıyor, alt üst olabiliyor. Yani psikometrik ölçümlerin güvenirliğini her yapılan ölçümde test etmemiz gerekiyor ki analizlerimiz sağlıklı sonuçlar versin diye e, güvenirlik analizlerini yapacağız e, bu açıdan. Bizim psikometrik ölçümlerde kullandığımız e, güvenirlik analizi türü Cronbach alfa iç tutarlılık katsayısı dediğimiz bir katsayı hesaplayarak yapıyoruz. Bu Cronbach, bu işi bulan amcanın soy ismi. E, alfa da ona e, kullandığı e, sembol. Alfa sembolünü tercih etmiş. İç tutarlılıktan kastettiği şu, e, on yedi tane soru var benim ölçeğimde. Bu on yedi sorunun hepsi totalde e, örgütsel vatandaşlık davranışı dediğim fenomeni ölçmek için kullanılıyor. Ve beklenen şey şudur, bunların arasında bir senkronizasyon lazım. Yani bir insanın mutluluğunu ölçecekseniz iş yerindeki mutluluğuyla evdeki mutluluğu arasında belli bir düzeyde de olsa bir miktar korelasyon, ilişki, e, senkronizasyon lazımdır. Ya da gün içindeki saatlerde e, az da olsa bir miktar e, şey e, uyum ararız. Dolayısıyla şurada sorduğum soruların birisine beş, birisine bir işaretliyorsa bir tutarsızlık var demektir. Anlatabildim mi bilmiyorum. İç tutarlılıktan kastettiğim bu. Soruların birbiri içindeki, kendi içindeki e, tutarlılığını hesaplıyor. Bunu da şöyle hesaplıyor. on yedi soruya ilişkin bir e, güven aralığı katsayısı hesaplıyor ve bunu birinci soruyla kıyaslıyor. Sonra iki ile tek tek her birini geri kalan on altı maddenin ortalamasıyla hesaplayıp e, korelasyonuna bakıp bir iç tutarlılık katsayısı çıkarıyor bana sonuç olarak. Yani tek bir rakam veriyor alfa katsayısı diye. Bu alfa katsayısı teorik olarak eksi bir ile artı bir arasında değer alabiliyor. Eksi biri, eksi, yani negatif olma durumunu e, çok nadir görürsünüz. E, hemen hemen yani yüz analizden birinde negatif çıkar e, alfa katsayısı. Genellikle sıfır ile bir arasında çıkar. E, bire yaklaştıkça, yani artı bir değerine yaklaştıkça güvenirlik artar, sıfıra yaklaştıkça güvenirlik azalır. Eğer bu e, güvenirlik analizi sonucunda elde ettiğim alfa katsayısı negatif olursa, kırk yılda bir çıkar, nadiren çıkar. Ama bu sorular arasında ters korelasyon olduğunu gösterir ve bir denetleme gerektirir. Birazdan nasıl denetleneceğini ve ne yapılacağını göreceğiz. Peki bu rakam ne ifade edecek bizim için? Bunun doğrudan matematiksel e, büyüklük küçüklükle zaten şurada bahsetmiştik. bire yaklaştıkça güvenirlik düzeyi artar. sıfır virgül altı yüz ile sıfır virgül altı yüz doksan dokuz arasında güvenilirliği kabul edilebilir olarak adlandırırız. sıfır virgül yedi yüzden bir virgül sıfır sıfır sıfıra kadar, yani yedi yüz ile bir, bir arasında ise tam yeterli düzeyde güvenilir olduğunu söyleriz. Yani altı yüzün üstünde gördük mü bizim için okeydir diyebiliriz. yedi yüzün üzerinde ise çok iyi diyebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz bir e, katsayı, birkaç katsayı daha var. Düzeltilmiş madde toplam korelasyonu diye bir değer var. Birazdan onu da göstereceğim uygulamada. Bu değer negatif mi pozitif mi önce ona bakıyoruz. Pozitif ise kullanılabilir. Negatif ise asla kullanılamaz. Bir ters korelasyon durumu var. Kontrol edilir ve pozitifse de sıfır virgül iki yüzün altında olmaması lazım. sıfır iki yüzün üzerinde olması lazım. Altında olursa ne yapacağız? Maddeyi ölçekten çıkartacağız. Yani on yedi soruyla değil on altı soruyla işlem yapacağız. Bundan sonra e, diyeceğiz. Bu kısa açıklamaları uygulama esnasında da e, açıklayacağım. Belgeyi de sizinle paylaşacağım. Hızlı geçtiğimizi düşünüyorsanız e, telafi edeceğiz. Menü yolu burada yazıyor. Sizinle de paylaşacağım. Analiz menüsünün içinde Scale menüsü, Reliability menüsüne gireceğiz. Hemen girelim. Bak.
Yapacağız mı şimdi?
Efendim?
Yap- yapacağız mı şimdi?
Derhal. Hemen yapıyoruz hocam. Analiz menüsünü tıkladım. Burada Scale var. Ölçeklendirme manasında. Ve şurada en başta gördüğünüz gibi Reliability Analiz, yani güvenirlik analizi var. Bunu tıkladım. Bana bir menü açtı. Oldukça basit bir menü. Solda sahip olduğum değişkenler var. Sağda ise e, benim bunları hangilerini analiz edeceksem atmamı istiyor bana. Ben bunu boyut boyut yapacağım ama şu hesapladığım boyutu bir kere de atıp yapmayacağım. İçindeki maddeleri atacağım. Birinci boyutumu oluşturan maddeler hangisiydi? Tekrar bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci madde, ikinci madde, üçüncü madde. Şu oka bastığınızda yan tarafa atacaktır. Dördüncü madde, beşinci madde. Birinci boyutu oluşturan beş maddeyi attım. Bakın burada güvenirlik modeli alfa, split half, Guttman, paralel test, test tekrar test falan gibi e, seçenekler var. Biz alfayı kullanacağız. Zaten alfa e, işaretli geliyor oraya. Şurada Statistics diye bir buton var. Bu butondan minik bir ayar yapmamız gerekiyor. Statistik butonunu tıklayıp Scale if item deleted, yani e, ben eğer bu maddeyi, herhangi bir maddeyi silersem geriye kalan maddelerin e, maddelerden oluşacak olan e, güvenirlik katsayısını da göster bana demek için bunu işaretleyeceğiz. Scale if item deleted'ı işaretledik. Continue, OK.
Analizimi yapıyor. Bana birkaç tane, üç tane tablo vardı. Birisi e, vaka özeti diyor. Geçerli veri girişi yüz on sekiz kişi, hariç bırakılan, yani eksik veri çok olduğunda hariç bırakabiliyor bazı kişileri. E, toplamda yüz on sekiz kişi var. yüzde yüzünü yaptım diyor. Bu sadece bilgilendirme. Bununla işim yok. Benim asıl işim olan kısım reliability statistik, yani güvenirlik katsayıları denilen kısımdaki Cronbach alfa değeri. Şurada yanında da kaç maddeden oluştuğu yazıyor. Buraya beş madde attın, hesapladım diyor. sıfır virgül, şurada virgül var ama sıfır yok görüyorsunuz. S P S S'in adetidir.
Evet.
Virgülden önceki sıfırları yazmaz. sıfır virgül sekiz yüz altmış iki değil de virgül sekiz yüz altmış iki yazıyor. Aklınızda bulunsun. Eğer orada
dokuz yüz kırk yazıyor bende de.
evet fark etmiyor. Her birimizinki farklı çıkacaktır. Ee, önemli de değil. Biz sadece şurada bahsettiğim derecelendirmeye uygun olup olmadığına bakacağız. Neydi? sıfır altı yüz ile altı yüz doksan dokuz arası kabul edilebilir. yedi yüzün üzeri yeterli diyoruz. Yani ben diyorum ki benim bu boyutumda kullandığım beş maddenin senkronizasyonu iyi. Kendi iç tutarlılıkları uygun. Bir tane de seçenek işaretlemiştim. Cronbach alpha e, scale if item deleted diye. Bakın madde toplam korelasyonları şurada. Düzeltilmiş madde toplam korelasyonu demiştik şurada. Bakın negatif olmayacak ve iki yüzün altında olmayacak demiştik. Onu da şuradan. Corrected Item Total Correlation, yani düzeltilmiş madde toplam korelasyonundaki rakamları inceliyorum. Negatif var mı? Yok. iki yüzün altında var mı? Yani sıfır virgül iki yüz. Bura bu arada ben kısaca iki yüz diyorum, siz anlayın.
Eksi mi olacak hocam negatifte?
Negatif olursa eksi olur başında.
Tamam.
Negatif yok bendeki örnekte. Ee, sonlarda var negatif. Acele etmeyin. Sizde çıkarsa ne yapacağımızı orada görece göstereceğim onu da. Ee, bakıyorum e, negatif yok. iki yüzün altında da yok. Hiçbir sorun yok. Her bir madde için, beş madde için göstermiş. Şurada da Cronbach alpha if item deleted işaretlediğim seçenekte, yani herhangi bir maddeyi silersen geriye kalanlarınki ne olur? Burada eğer şuradaki bana hesapladığı rakamdan daha yüksek bir şey olmaması lazım burada. Bu maddeyi silersen daha yüksek olmayacak. Ee, görüyorum. Burada sekiz yüz altmış iki idi. Silindiğinde mesela birinci maddeyi silersen geri kalan dört madde sekiz yüz otuz sekiz olacak diyor bana. Hiçbir maddeyi silmeme gerek yok. Neden? Çünkü en yüksek hali burada hesaplamış zaten. Bu boyutta hiçbir sorun yok. Birinci boyutumu hesapladım. Titizlik boyutunu, güvenirliğini buldum.
Devam edeyim.
Bunu çıktı mı alacağız bu kısmı?
Ee, hocam o kısma girmeyin şimdi. Onu sonra. Bitireyim en son.
Kapattığımızda kaybolmayacak değil mi bu?
Hayır hayır. Siz hiçbir işlem yapmazsanız kaybolmaz. Kalır burada.
Tamam.
Kapatmayın yani. Bu açık kalsın bu sayfa. Devam edeceğim. Bakın bu arada bu output dosyasında da aynı menüler var. Burayı da kullanabilirsiniz. Devam edeceğim ikinci boyutum için. Yine analiz menüsü, scale ve reliability, güvenirliğe geldim. İlk beş maddeyi yapmıştım. O yüzden onu hala gösteriyor. Bunları geri boşalttım. Altıncı madde, ikinci boyutum için altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu maddelerdi. Ben hatırlıyorum. Siz kendinizinkine bakarsınız. Bakın erdemlik boyutu altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu maddelerden oluşuyordu. Bunları buraya attım. Şu hiç değişiklik yapmadığım için e, işaretli zaten. Yine de kontrol etmekte fayda var. İşaretli o da sorun yok. OK'ye bastım. İkinciyi yaptı. Bakın hangisi nerede diye karıştırmayabilirsiniz. Çünkü bakın yukarı aşağı doğru indikçe bir sürü tablo var. Şu soldaki lejantı kullanın mutlaka. Bakın ilk yaptığım güvenirlik analizi burada. Hatta bunları
Hocam ayarı yapacağız mı yine?
evet her seferinde yapılacak. Ya zaten resete basmazsanız şurada reset tuşu var, göstereyim.
Ben bastım. <laughs> Bastım o yüzden.
E, resete basmazsanız hazır kalır. Hani basabilirsiniz de sorun yok. Resete basarsanız
Ama nasıl sildiniz onu? Reset'e basmadan silmedi sanki de. Neyse.
resete basmadan şöyle silersin. Mesela şu madde burada ya. Bunu geri sola at çıkıyor bakın.
Ha pardon. Tamam. Güzel. Tamam hocam.
Hı hı. Yenisini nereden bulacağım? Bakın yaptığım bir analiz şurada. Biraz pembemsi, yavrazı mı ne renkse artık. Burada renklendirdi. Bunu tıkladığınızda açar. İkinciyi tıkladığınızda bakın işaret seçiyor, bir de gösteriyor. İkinci için bunlara isim de verebilirsiniz. Mesela şurada çift tıkladığınızda yazılabilir hale gelir. Titizlik. Klavyeden bildiğiniz yazıyorsunuz buraya. Yazabilirsiniz de.
Boyut bir desek de olur.
Boyut bir deseniz de artık adı neyse. Erdemlilik dedim. Erdemlilik boyutu için. İşte bana diyor ki beş madde yedi yüz altmış altı hesapladım. Yine gördüğünüz gibi altı yüzün üzerinde, hatta yedi yüzün de üzerinde benim için kabul edilebilir yeterli bir rakam. Neyi kontrol edeceğim? Madde toplam korelasyonu, düzeltilmiş madde toplam korelasyonuna bakıyorum. Negatif var mı? Yok. iki yüzün altında var mı? Yok. Hiçbir sorun yok demektir. Devam edelim.
Bu sefer düşük çıktı hocam.
Küçük çıktığında ve negatif olduğunda ne yapacağımıza en son geleceğiz hocam.
Yok, düşük çıktı hocam. beş yüz otuz dört çıktı şey alfa.
Ee, şurada bir yerde bir sorun var demektir o zaman madde toplam korelasyonlarında. Göstereceğim hocam onu.
Sorun yok o zaman, devam ediyoruz.
Hı hı.
Peki orandan yüksek çıkarsa hocam?
Nasıl anlamadım?
Mesela alfa komplet dokuz yüz on dört çıktı. Verilerde dokuz yüz on yedi var. Bir şey yapıyoruz mu?
Hangisi, en sondaki mi?
Evet, orada.
Cronbach Alpha Deleted'da. Değil mi? Onu kastediyorsun.
Bilmiyorum, duymuyorum ki ya.
Şu en son sütunda mı? Cronbach Alpha if item deleted kısmında mı daha yüksek?
Evet hocam.
Şunları kontrol edeceksiniz. Madde toplam korelasyonunda negatif ya da iki yüzün altında bir şey yoksa hiçbir şey yapmayacağız.
Tamam. Anlaşıldı.
Hı hı. Devam ediyorum. Diğer boyutumu da halledeyim. Reset'e basmıştım zaten. Ee, bu galiba on bir ile on dört arasındaydı. on bir, on iki, on üç ve on dördüncü sorularımı buraya attım. Resetlediğim için şu işaretim kalktı. Ufak ayarımı da yaptım. OK tuşuna bastım. dört maddeden oluşuyor diyor bu boyutun diyor. sekiz yüz otuz dört. Rakam benim için tatminkar. Şurayı kontrol ediyorum hızlıca. iki yüzün altında yok. Negatif yok. Ne yapacağım? Ee, hiçbir şey yapmayacağım. Bu böyle kullanılabilir olarak e, adlandırıyorum. Bunun da adını yazayım. Neydi bu? Adını unuttum. Yardımseverlik. Bunu da yazdım. Tekrar devam ediyorum. En son boyutumu da yapacağım. Şunları, soruları geri atayım. Buyurun. Söz isteyen hocam var galiba. Buyurun. Tırınk diye bir ses geldi.
Benim
Yok.
Hocam Yahya hocamız yazdı da soruları kontrole basılı tutarak seçebiliyoruz, daha çabuk oluyor diye.
iki tanesi
Evet, olur. Hatta şöyle de seçebilirsiniz. Şöyle göstereyim.
çift, çift tıklayınca da.